Evet, bugün acaba işe yaramayan ne çalışsam? YDS'den 70 almam lazım. Yüksek lisansa başvuracağım. Bana dediler ki şu kitabı al ve o kitaptan okuma parçaları yap. Bilmediğin kelimeleri ezberle. Hadi bakalım. Dowry çeyizmiş. In-laws akrabaymış. Bu nedir, nasıl okunduğunu bile bilmediğim bu kelime linen midir, linen midir? Keten demekmiş. Broaden. Bak kelimeye gel. Genişletmek. Onu iyi ezberlemeliyim. Evet, şimdi bunları tek tek bir ezberleyelim. Şunu da yazalım. Hesitate. Tereddüt etmek. Tereddüt etmek. Gözlerimi kapatayım. Dowry, çeyiz, dowry, çeyiz, dowry, çeyiz, dowry, çeyiz, dowry, çeyiz. Hepsini 5 defa söylesem. In-laws akraba, in-laws akraba, in-laws akraba. Evet, YDS'den 70 garanti. Sınava girdim. 48. Yaşasın. Bir kere daha denemeliyim.